Ne güzel. Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Hardcore'a başladık. Sanırım gerçek bir hardcore olacak mı? Ondan pek ümitli değilim ama yine de bir hardcore'a başladık işte. Şimdi kıralım bunları. Direkt bir köyün yanında spawn olduk. İki tane lav falan var. Ya tam da speedrun'lık seedmiş aslında. Ama speedrunner değiliz biz.
Evet.
Piçi piçi ne oldu lan?
Niye bana
Şimdi biraz tekne yapıyorum arkadaşlar. Bu köyler kaybolmasın diye. Aa, çiftleşme var burada. Sen ne veriyorsun? Neyse. Rahip. Aa. Evet, papaz bu. Papaz. Bir piglin farmı gibi bir şey yaparsak işe yarar bu. Balıkçı. Tamam, balık tutar buna satarız. Bu da kalsın. Ben bunları güvenli bir yere götüreyim. Gel. Tamam. Şimdi güvenli bir yer yapalım bu tipler için.
Bir sürü de şey veren var ha.
Evet işte bir zombi farmı gibi bir şey yaparsak çok işimize yarar. Şimdi bu tipleri bir güvenli yere götürelim. Nasıl güvenli bir yere götürebiliriz bu tipleri acaba?
Kanka, yapmamıza gerek yok abi. Yapmamıza gerek yok. Yapmamıza gerek yok.
Ne güzel. Şimdi bu da burada kalsın bakalım ne satıyorsun sen? Ha, ha tamam güzelmiş bu da. Sen de
Kanka,
speedrun seed'in.
Değil. Hani hardcore yaparız diye. Ay köylü kesiyorum.
Bak onları kesme eğer yani takas yaparsak bunlar hareket edebiliyorsa yani bota sıkıştırmadıysak bunlar gidiyormuş başkalarına söylüyormuş. Ben de Luther'den öğrendim. Ve bize zam yapıyorlarmış. %50 %60 sanırım. Bunu söylemek de zam yapıyorlarmış bize. Neyse. Bakayım. Merhaba. İşte o tipleri bir güvenli yere götürelim.
Kanka şu şeyleri bana versene.
Neyleri? He tamam anladım. Aa kedi dedim. Kedi. Kedi kedi. Bedava kedimiz oldu. Aa güneş batıyor, bir yatak bulup uyuyalım biz en iyisi.
Ay, Ama o saldırının olmazsa tamam, kötü oldu.
Ama hala uyuyamıyoruz.
Gece olmadı. Hadi gece oldu.
Gece olmadı.
Şimdi gece oldu.
Şimdi mi?
Şimdi gece.
Evet, şimdi gece olmuş. Yani benim de chat box'umda on binlerce yazı çıktı. O kadar değildi. Neyse, bu boileri bir güvenli yere götüreyim. Ben bu boileri bir güvenli yere götüreyim. Heh. Burada güzel eşyalar var. Birazcık ben şuradan odun kırıp ne yapacağım? Evet, bunları güvenli bir yere götüreyim ben odun kırıp.
Tuğra, dört.
Ne?
Baya baya baya.
Çağan, peki bu hardcore gerçek bir hardcore olacak mı? Yani benim dediğim gibi. Yani sana anlattığım gibi.
Evet. Zaten Tuğra iyileşmeye falan da çok güzel.
He. O hile alıp açmayı falan da şey yapamıyor muyum?
Abi hiçbir şey yapamıyoruz. Ya falan hiçbir şey alamıyoruz.
Tamam. Şimdi bunları şeye çevirip bir tane ortak alan yapacağım. Bu tipleri de oraya götüreceğim.
Bir dakika, ben kendime şey yapacağım.
Oh, oh, oh. Bakayım hala arkamda, güzel. Tamam, burası güzel bence. Oha.
Ben geldim.
Şeyden atlayınca busluyor sanırım. Ne haber köylü kardeş? Sen böyle gözlerini falan kır, tamam mı? Hareket etme ama.
Tuğra neredesin?
Köylünün etrafını çevreliyor. Bundan sonra ortak bir alan yaparız zaten. Koyamıyorum. Blok koyamıyorum lan. He doğru, şeyden dolayı. Tamam, yeter bu kadar. Zaten ben çok acıkmıyorum ya. Şu ana kadar sadece yarım şey yemiş, o kadar. Rahip. Rahip. Gel bakayım sen de buraya.
Köylünün evisi burada.
Ee, Evet işte daha sonra vereceğiz biz bunları. İlk başta bir maden falan yaparım. Ondan sonra.
Ben adamla iş yapacağım. Ne versen bunlara? Yıllık vereyim.
Çıllık mı? Bundan bir iş sahibi olamıyorlar ama.
Ha, doğru. Ne oldu lan? İşler veriyor. Bırakamam. Bakayım, ne haber lan?
Tamam. Ha, lan. Neyse. Bunları işlendirmesini daha sonra yaparız bence.
İşim yok diye.
Balıkçılık mı? Aa, şöyle işini bıraktı lan. Neyse.
Senin iki işini vereyim. Al. İki oldu. İki oldu da. Gel gel. Ne oldu?
Şunların arasını açayım. Bu da işini bırakmış. Neyse bunlar zaten zamanında iş veririz. Değil mi? Şu anlık çok önemli değil bu. İlk başta maden yapalım. Kasalım ya bir şeyler yapalım.
Sen Tamam.
Yok ya, ya da hemen şimdi verelim. Örneğin çiftçi olsun bir tane.
Hadi bırak beni. Şeyleri sevmiyorum ya. Tamam be. Kalsın orada.
Tamam. Tamam, bu algıladı. Bu çiftçi oldu. Şu elemana bir meslek veremedik. Onu da verelim. Birazcık daha oduna ihtiyaç oldu.
Nereden beni
Olabilir. Ben de o sırada bu köylü boylarını hapsederim. Yani güvence altına alalım. Alırım. Konuşamadım bir türlü. Tamam.
Aa. Ben madene gidiyorum. İnşallah biraz
<laughs>
Bunlar yoksa
Hı?
Çubukla bir kılıç yapacağım. Şöyle. Kaç vurdum?
Dur şurada vur. 1,5.
Evet, demir balta yaptım. Böyle kaçıracağım. Geliyor, hazırlan.
Ne? Tamam, bundan sonra bence birazcık daha vurma çünkü öleceğim.
Kaç, kaç canım kaldı?
3 kalbim kaldı.
Oo, kaç canım vardı?
7,5 kalp gibi bir şey sanırım.
5. Oluyor.
Evet, hiç zırhsız bayağı fazla vuruyor.
Yok Java'da galiba şey, bu şey
Ne vuruyor?
Java'da galiba bu falan.
Bilmiyorum da bu kediyi öldürsem acaba bir sinirlenir mi?
Bunlar öldürünce nasıl sinirleniyor?
Kediyi öldürünce.
Evet, tamam.
Eh. Eh. Eh.
Maden yok mu ya?
Yok, biz başladığımızda ben gördüm vardı bir tane. Güzel bir köye insan eli değince.
Burada var orada.
Merhaba. Neye bakıyorsun lan?
Aa, ya.
Niye kurdu kesiyorsun lan?
Yok attım lan.
Neyse. Eh. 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 Hadi birazcık daha. Evet. Evet geldik. Oh boy.
Hayır, geliyor.
Çok güzel.
Nasıl ya?
Şimdi bu ikisini arasını keseyim.
Ben şurada.
Çok koşturuyorsun sen ondan dolayı. Bence. Tamam. Bu ikisini arasını kestim. Şimdi sen gel balta. Tamam.
Ama
Bu tipleri halletmeye çalışıyorum da düşündüğümden zormuş birazcık daha yani. Çağan yine güneş batıyor.
Nerede ya? İşte
Şuralarda işte sen hani golem kestin ya. İşte oralardaydı. Şurada. Evet. Burada işte. Şu üç meşe tahtası var. Onları zaten sen yaptın. Burada. Şimdi bir gece oluyor. Ben bir uyuyayım. Dur lan burada yoksa doğru. Tamam. Ha, bunu ben hapsetmiştim doğru. Tam doğru ya, bende yatak var ya, ben niye yatak arıyorum? Tamam. Uyuyabiliyormuşuz. Lal yazmış. Lol gibi ama lal. Arasında fark var.
Bir demir var. Bir tane demir. Bir tane daha kitap. Hiç demir yok ya.
Tamam, bu simya sancısı olsun. <laughs> O ne demek? He, o papazlık değil mi? Evet. Tamam. Tamam. O zaman bu papaz olmasın. Zaten papaz var. Gerçi o balıkçı. Sen balıkçı ol, doğru. Balıkçı, balıkçı, balıkçı. İşte burada. Nice. Tamam. Senin koltuğunu alıyorum. Tamam. Bu boyu balıkçı olsun. Bakalım olabilecek mi? Balıkçı olamıyor. Bu çiftçi de kaldı ya bir tanesi. Neyse, o da çiftçi olsun o zaman. İki tane çiftçimiz var.
Benim Eritmen gerekiyor. Onu çok biraz yapamıyorum. Bir anda elmas var.
Neyi?
Bir anda elmas var.
Ha, tamam. Tamam, bu boyayı da kapattık. Ölüyor mu lan o? Bakayım, ölmüyormuş. Güzel. Neyse, anladım, bu çiftçi de kilitlenmiş sanırım. Lufer'in dediklerini yaptım. Çiftçi de kilitlenmiş olması lazım onun. Ama zaten papaz yok. Lan bu şimdi bu papaz oldu. Ya ters mi koymam gerekiyor? Allah.
O elime zümrüt çıkıyor bu arada.
O zaman takas yapacağım bir şey var.
Evet.
Öyle mi? Ne yaptın peki? Bakayım.
Hayır. Bir iki avuca diyordu. Ben de daha
Tamam. Bakayım. Ha, balıkçı. Bu balıkçı değil mi? Evet, balıkçı boyutu.
Bunu bana
Şimdi ben buna bunu koysam acaba diğeri mi balıkçı olur? Bakayım. Bu çiftçide kaldı. O balıkçı oldu o zaman. Bu adam el alemin elinde ekmek tutuyordu. Ha, şeymiş tamam. Şu anda yani tüm hepsini de biz şey yapmayalım. Yani elimizdeki tüm yemeklerimizi de onlara vermeyelim. Onlardan çiftlik yaparız. Öyle harcarız onları. En azından o daha mantıklı olur.
Ben iki tane tohum yaptım.
Çağan, sende peki ne var? Yani ne var? Bir kova var mı? Eğer kova varsa oradaki lavdan alabilirsin biraz.
Ben öyle yapacağım oradan dünyadaki sorunları
Tamam o zaman çok dikkatli olmalısın ve bence onu tek başına yapmamalısın. Yani bir adamdan, yani bir video izleyerek yapmalısın. Çünkü o çok zor bir şey. Ben denemiştim onu. Ve başarısız olmuş.
tekrardan
İyi sen bilirsin. Ama o lav kaynağını bitirme, tamam mı? Ve burada bayağı bir de maden var. Sen 7 saat aramışsın. Bakayım, evet burada bayağı bir var.
Vallahi 6 tane şeyim oldu. Bir tane kova yaptım. Tamam, bu da.
Hemen senden daha hızlıyım. Çünkü senin 7 saatte aradığın demiri ben hemen şimdi buldum.
Şimdi boş ver. Lav kaynağı nerede?
Ya ben şimdi onu gösterirsem ama sen kurutursun diye de korkuyorum ya.
Valla. Lütfen.
Ya ama kurutursun sen şimdi onu yani.
Ya
Dur o zaman göstereceğim ama ilk başta birkaç şey yapmam lazım. Yok yok, evet. Başka bir şey yapacağım. Hayır zaten açık ki video. Tamam geleceğim ben de birazdan. Tam aklımdaki oldu yani. İki tane yerine bir tanesine demir çıkmaz. Şuralara bir girelim bakalım. Onu kesersen dikkatli olursun değil mi? Bizim bir tane Enderman kesme taktiğimiz vardı. Onu kesersin. O taktikle kesersin herhalde. Güzel. Zaten burada da bitiyormuş madem. Tamam.
Enderman. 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 Bana baksana be. Şey söyleyeceğim. Şöyle yapacaktım da.
<laughs>
Enderman. Kaçtı mı lan?
Bizim kesme taktiğimizle kesiyorsun sen onu, değil mi? Oo. Tamam.
Enderman. Ya Enderman.
Tamam, ben bir 5 dakikaya geliyorum. Portalın yerini göstermeye.
Portal nereye? Hayır.
Ha doğru, lav ya, ne portal.
Hayır, öldüm.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Çok tuhaf bir başlangıç oldu. Başlamadan bitti gerçi. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Tamam, ben çıkıyorum şu an.